Bu adam burada ne arıyor? Delirdi mi? Şu anda önemli bir toplantıdayız. Beyefendiyi dışarı çıkarır mısınız? Yanlış bir yere gelmiş.
Nereye geldiğimi çok iyi biliyorum Ömer Bey. Ben de toplantı için buradayım.
Öyle mi? Listede isminizi göremiyorum.
Gama şirketi olarak bakarsanız görürsünüz. Bunlar da hisselerinize sahip olduğumu gösteren belgeler.
Yasal olarak Yılmaz Bey'in bu toplantıya katılma hakkı bulunuyor.
Nasıl yani? Bizim hisse senetlerimizden mi almış? Verin bakayım şunu.
Erol Bey, devam edelim mi?
Toplantıya geçilecek mi acaba?
Daha çok bekleyecek miyiz?
Beyefendi, isterseniz toplantıyı ertelemek için gerekli...
Buna gerek yok. Nasılsa eninde sonunda bu toplantı yapılacak değil mi? Hissedarlarımızın çoğunluğu burada olduğuna göre artık toplantıya geçebiliriz.
Efendim?
Sema ne yapıyorsun?
Aman çalışıyorum Elif, ne yapacağım?
Öğle paydosunda buluşalım mı?
Olur, nereye geleyim?
Mağazanın arkasındaki kafe iyi mi?
İyi iyi. Ne oldu, iyi misin sen?
Hayır, buluşunca anlatırım.
Geleceğim Elif.
Tamam, görüşürüz.
Önceki yıllara göre zor bir sene geçirdik. Sizleri burada daha iyi haberlerle karşılamak isterdik ama sektörde yaşanan krizleri zaten hepimiz biliyoruz. Bunun üstüne yurt dışına açılma projemizde de açıkçası umduğumuzu bulamadık. Ve tarihimizde ilk kez bu yıl zarar açıklamak zorunda kaldık.
Son katılımcı Meral Şahin de geldiler.
Elif ne haber?
Kusura bakma, seni de apar topar.
Boş ver canım. Sen aramasan ben arayacaktım zaten. Meraktan öldüm. Artık eve döndün değil mi?
Döndüm. Döndüm de. İşler eskisinden daha da karışık Sema.
Ay neden? Yine ne oldu?
Bu yıl da çok zorlu geçeceğe benziyor. Sizlerin de desteğiyle bu zorlukları aşacağımıza inanıyorum. Şimdi bir yemek arası verelim.
Öğle yemeğinden sonra yönetim kurulu için oylamaya geçeceğiz.
Baba.
Odama gel, konuşmamız lazım.
Filiz hadi biz de kalkalım.
Bakalım, göreceğiz. Yemekten sonra göreceğiz.
Murat, bir dakika gelir misin?
Geliyorum Erol Bey.
Erol Bey, az önce söylediğim gibi isterseniz yasa olarak Ertelemek konusunda belki bir şeyler yapabiliriz.
Planın ne bilmiyorum. Ama şunu bil. Hayat senin için kolay olmayacak.
Hayır Selim Bey, toplantının ertelenmesini istemiyorum. Bu saatten sonra olmaz artık. Bütün hissedarlar burada toplandığına göre yemekten sonra bu işe devam
Hadi sen de bizimle gel, bir şeyler atıştıralım.
Sağ ol Hakan, ben odama gideceğim.
Murat'cığım, sana güveniyorum. Ben şimdi yemek arasında odama gidip çalışacağım. Evraklara bir daha
Of, kurt gibi açım.
Hadi yürü, çok açım.
Siz de yemekten sonra kısa bir zaman kalacak ama biraz toparlayın bakayım.
Benimle gelir misin? Seninle konuşmam lazım. Burada ne işin var Yılmaz?
Toplantıya geldim.
Görüyorum. En azından insanı salak yerine koyma.
Estağfurullah.
Merak ettiğim şu. Genel kurul toplantısına katılacak noktaya nasıl geldin?
<sighs> Bu kadar şaşıracak bir şey yok. Ben de sattığınız hisselerden aldım o kadar.
Gizlice. Saman altından su yürüterek. Tam sana göre.
Neden? Hisse aldığımı ilan mı etmem gerekiyor? Yoksa senden izin mi almalıydım?
Oyun oynama Yılmaz. Gama şirketine gittim. Karşıma şirket sahibi olarak başka biri çıktı.
O şirketin işleriyle bir arkadaşım ilgileniyor.
Hı? Demek ortağım derken senden söz ediyordu. Asla ismini vermedi zaten. Tebrikler.
İsmimi sorsaydın söylerdi Filiz. Biliyorsun bu aralar çok yoğunum. Hisse alımını da benim adıma Salih yaptı.
<laughs> Her şeyi düşünmüşsün.
Ben profesyonel bir iş yapıyorum Filiz. Bunların arasında Tekiner hisselerini almak da var. Olay bundan ibaret.
Her şey bu kadar basit öyle mi?
Bu kadar basit.
Sen de buna inanmamı mı bekliyorsun?
İyi günler.
İyi günler.
Burnumuzun dibine kadar nasıl geldi bu adam ya? Nasıl oldu bu ya? Benim yüzümden. Eğer borsaya girmeseydik o da buraya kadar...
Olan oldu artık. Bundan sonra ne yapacağız onu düşünmeliyiz.
Evet, şu anda öfkenin hiçbir faydası yok. Bu adama karşı dikkatli olmalıyız. Önce ne yapmaya çalıştığını anlamalıyız.
Şirketi ele geçirmek mi istiyor bu adam?
Yoksa batırmak mı?
Her iki durumda da niyetin iyi olmadığı açık. Acilen bir şeyler yapmak gerekiyor.
Ama ne?
Yılmaz'dan sonra en büyük katılımcı şu sonradan gelen kadın değil mi?
Evet, Meral Şahin.
Onun hisselerini alarak oy çoğunluğunu ele geçirebiliriz.
İyi de hangi parayla?
Gerekirse bütün gayrimenkullerimizi satarız. Şirketi bu durumdan kurtarmak çok daha önemli. Ömer, bu konu senin sorumluluğunda olacak.
O zaman oylamadan önce hemen Meral Hanım'ı bulup konuşayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.